Bugün kahpe Bizanslar, eşkıyalar yapılıyorsa bizim eski Türk sinemasından esintilenerek, onları esinti alarak yapıyorlar. Bizim eski Türk sineması olmasaydı bugün kahpe Bizanslar olmazdı, eşkıyalar olmazdı.
Eşkıya ve kahpe Bizans dediniz.
Tabii bunların hiçbiri olmazdı.
Cüneyt Bey, bu ne diyorsunuz Bizans meselesine, kahpe Bizans meselesine?
Şimdi Eşkıya'yı çeken yönetmen şöyle bir sahne çekiyor. Orada iki baş oyuncu vardı biliyorsunuz, Uğur'la şey. Giriyorlar, tak tak ateş ediyorlar ve gangsterler vuruyor işte, bu fünyeler patlıyor falan. Sanıyorum bir 20 kere falan çektiler. Silahlar Amerika'dan gelmiş. O işi yapan da Türk değil, Amerikalı. Ve onların tekniği çok gelişmiş. Silahın tetiğine bağlıdır o. Tetiği çektiğiniz zaman elektrik oraya gidiyor, anında patlıyor. Fakat adamlar düşemiyor. O yönetmeni hiç unutmuyorum, şunu söylemiştir. O demiştir, şu Türk sinemasını şey yapıyorsunuz. Hep kınıyorsunuz, küçük görüyorsunuz aydınlar ve de sizler. Onları, o Türk sinemasının o insanları bunu o kadar güzel yaparlardı ki biz Amerika'dan adamlar getirip milyon dolarlar veriyoruz. 3 tane fünye silah patlatamıyoruz, iki kişiyi öldüremiyoruz. Hiç unutmam, o bende vardır. Onu. Ben Türk sinema belgeselinde de onu kullandım. Senin kafaya gelince, sen çünkü <laughs> onu hak etmiştin.
Çok kalın bir kafa.
<laughs> Abi ben sana İngiltere'ye gitme dedim, gittin. O kafanın şişmesi gerek. Yokluk içinde çekiyorsunuz.
İkinci film...
Ben acıtmak ister miyim canını? Ama o sahnenin çekilmesi gerekiyor. Bir şey yapmışlar, bir nargile yapmışlar.
<laughs> Nargile kırılmıyor.
Tutmama imkan yok. Nargileyi tuttuğum zaman bir yeri kırılıyor. Bir şey elimde kalıyor. Öyle bir felaket. Ama İranlarla Antalya'da çektiğimiz, koprodüksiyondaki o çektiğimiz şeyleri hatırlatsana.
Tabii tabii. Büyük yemin.
Yani onu da anlat o zaman.
Büyük yemin.
Kahpe Bizans'a gelince ben şunu savundum. Bu tür filmler bizim ulusal bilincimizi, yani milli idrakimizi, milli değerlerimizi idrak etmede yozlaştırma yapıyor dedim. İncitiyor bunları dedim. Bakın bizim Türkçemiz bitti. Biz tam anlamıyla Türkçe konuştuğumuzu söyleyebilen bir adam çıksın tartışırım. Bizim Türkçemiz bitti. Biz İngilizce karışımı Türkçe konuşuyoruz.
Evet.
Bir milletin var olması hangi sebeplere bağlıdır? Bir dilidir.
Hı hı.
İki, medeniyeti, kültürü ve üçüncüsü tarihidir. Bir millet bu üç değerle var olur. Dilimizi kaybettik. Kültür diye bir şey tartışırım. Var mı yok mu? Kültür gitti. Başka bir kültür geldi. Pop kültür, kitle kültürü. Yani bir kıymeti harbiyesi olmayan, derinliği olmayan, herkese hitap eden, alınıp satılabilen, mal haline gelen kültürümüzde medeniyeti. Kala kala elimizde bir tarih kaldı. Ki bugün Türk gençliği tarihini gerçek anlamda biliyor olsaydı kendini biliyor olacaktı. Kendi değerini, kendi sorumluluğunu biliyor, amacı olacaktı.
Kahpe Bizans, kahpe Bizans bu tarih bilincine darbe...
Neden gençler biz biraz sıkıştık, iş bulamıyoruz, Amerika'ya, Kanada'ya, İngiltere'ye kaçıyoruz diye feryat ediyorlar? İşte bu ulusal bilinç.
Evet.
Bu tür filmler, tarihi filmler ulusal bilincimizi bizim canlı tutar.
Onun aksi yapılanlar da ulusal bilincimizi, yani milli değerlerimizi, milli bilincimizi, idrakimizi törpüler, yok eder. Ben bunda ısrar ediyorum ve görüyorum da.
Yani Türk tarih bilincinin bir aşağılanması mı diyorsunuz o filmin?
Aşağılanması değilse bile bir işte o da bir pop kültür şeyidir, kitle kültürü ürünüdür Kahpe Bizans'ta. Herkese hitap edecek, güldürecek, tarihi kahramanlarla dalga geçecek. O Bizans'ta homoseksüel olacak, Akıncı Bey'in karısı bilmem kötü kadın olacak, arkasından torunu homoseksüel çıkacak. Yani bağışlayın, böyle bir tarih mi filmi mi çekilir? Niye Batı bunu yapmıyor ki? Batı'nın yaptığı tarihi filmlere bakın. Nasıl kendini yüceltiyor? Ki bunlarda çoğunda tarih yoktur. Amerika'da tarih var mı? Kızılderilileri yok etmekten başka Amerika'nın bir tarihi var mıdır?
Evet.
Batı sömürgecilikten başka bir tarihi var mıdır? Bugün Batı bizden üstünse, teknolojisi, ekonomisi çok yüksekse o insanları sadece şeylerin topraklarını almamış, madenini almamış, köle olarak satmamış. İnsanların ruhunu da satmışlar. Onların da şeyi bu. Ben sömürge olmamışım, kimseyi sömürgeleştirmemişim. Ben nereye gittim hak, adalet götürmüşüm, medeniyet götürmüşüm, bayındırlık götürmüşüm. Ben böyle bir tarihe sahibim. Benim tarihimi böyle şey dalga geçecekler. Ben müsaade etmem abi.
Evet. Bu tabloya döneceğiz.
Müsaade ederseniz ben bir şey daha arz etmek istiyorum.
Evet.
Demin arkadaşım paralı askerlerden bahsetmişti. O filmde ben de oynadım.
Sen de çalıştın.
13 hafta çalıştım. Amerika'dan buraya 10 tane stuntman getirmişlerdi.
Ne demek istenme?
Dublör.
Dublör getirmişlerdi.
Evet.
Biz Ürgüp'te bir sahne çekeceğiz. Savaş sahnesi. Cemse gidecek. Cemse'den iki adam atlayacak. Elinde makinalı tüfek. Uçaklar gelip ateş edecek. Bir sırtımızın üzerinde dönüp ateş edeceğiz. Bunu bütün Amerikalılara teklif ettiler. Hiçbiri kabul etmedi. Ve korkunç paralar istiyorlar. Yani şuradan şuraya düşmek için korkunç paralar istiyorlar. Bizim anlaştığımız bir miktar vardı. O paraya çalışıyorduk.
Evet.
O zaman Aytekin Akkaya diye bir arkadaşımız var bizim. Sinemadan çok kıymetli bir arkadaşımız. Cüneyt Bey çok iyi tanır. Aytekin'e bir baktım, o da bana baktı. Aytekin dedim yapar mıyız? Hadi yapalım dedi. Biz dedik biz yapacağız. Ve biz o sahneyi çektik. İngiliz rejisör sandalyesinden fırladı böyle.
Şaşırmıştır. Şaşırmıştır.
Böyle bir şey olamaz dedi. Ve bütün tercümanları çağırdı. O zaman biz İngilizce bilmiyoruz. Tercümanları çağırdı. Bu adamlar dedi yiyip içip yatacak, parasını vereceksiniz. Ben dedi Türkiye'yi tanımıyormuşum dedi. Türkiye'de dedi böyle güzel insanlar varmış dedi.
Evet. Bunlar da yapılabilir.
Bunlar yapılıyormuş dedi. Ben dedi bunları boşa getirmişim dedi.
Zaten Cüneyt Bey'in İtalyanlara verdiği bir ders var.
O atları 3 ay eğitiyorlar filmden evvel.
Kitabında da onu yazmış.
4 nala gidiyorsun. Şöyle elinle dizgini çek, taklasını atıyor, düşüyor. Aytekin'in kaç tane kaza geçirdi. Bir de düştüğü zaman ne yapıyorlar biliyor musun? At hızlı gittiği için aşağı yukarı çok uzun bir yeri kazıyorlar.
Saman döküyorlar, kum döküyorlar ki. Ne bizde ne, çünkü geçtiği zaman diziniz gider. Aytekin'in dizi kaç kere gitti? Çünkü sen son kuvvet neyle araba atıyla yapıyorsun. Adamların 3 ay eğitildiği, şöyle tuttuğu zaman kendini tepe taklak atan, devrilen atı sen araba atıyla yapıyorsun. Çek babam çek. Çektiği zaman bir devriliyor, istediği gibi gidiyor. 100 kilometre.
Hemen arz edeyim. O çok önemli.
Gidiyor, diz gidiyor.
Çok önemli bir yere temas etti Cüneyt Bey.
Evet.
Biz bir ay önce gitmiştik.
Hassas yeri.
3500 metrekarelik arazi şeyde Sincanköy'de.
Tabii.
Önce orayı kazdılar bir ay önce, daha önce. Orayı toprak doldurdular, saman doldurdular, toprak. Tekrar saman 50 santim yumuşak. Ben hatta o zamanlar perende atabiliyordum, trambolinsiz o yıllarda. Bir perende attım.
Evet.
Meğersem o gün muhafız alayından da 4000 kişiydik orada biz. Mevcudiyetimiz efendime söyleyeyim. Atları getirmişler, oyuncuları getirmişler, herkesi getirmişler. Atları oraya getiriyorlar, getiriyorlar. At düşüyor, düşüyor, düşüyor. En son alıştılar. At artık atlarken gülüyordu atlar artık. Alıştı.
Tabii kendi alışmış orada düşüyor.
Sizin söylediğiniz gibi.
Kendi düşüyor. Alışmış refleks.
Evet.
Bir ay bu çalışma yaptırdılar.
Tabii.
Devam edeceğiz. Oğullarınızı özlediniz mi?
Aman ne kadar çok.
Birisi askerde değil mi?
Aman aman aman.
Neredeler şimdi?
Biri askerde, biri de İngiltere, Londra'da.
Birisi askerde, biri yurt dışında. Çok özlediniz.
Ama karımı da özlemeye başladım.
Birazdan gelecek ama önce
Gelecek mi? Ya benim makyajımı bir tazeleyin, karım gelecek.
başka bir oğullarınızdan birini çağıracağız.
Heh.
Ama bir VTR girsin önce. Ondan sonra davet edeceğiz.
Abi devamlı hareket ediyor.
Cüneyt Bey, filmlerinizde pek çok defa babayı canlandırdınız. Bakalım oğlunuzu kim canlandırmış? Şoray Uzun.
Cüneyt Bey, yıllar önce fakir ama onurlu bir genç vardı. Hatırlar mısınız bilmiyorum.
<laughs>
Arada
Vallahi
Yahu.
mikrofonum var, evet.
mikrofonum var.
Ya.
<laughs> Baba, size çok kanım kaynadı.
Ya ben bu adamı son <laughs> dayaktan kurtuldu, kaçtı.
Size baba diyebilir miyim?
Gel, oğlum nasıl cesaretle geliyorsun? <laughs> Şoray ne haber?
Nasılsınız? <laughs> İyiyim, siz nasılsınız?
Diyorlar ki senin oğlun Şoray olacak. Ulan diyorum Şoray, Türkan Şoray benim oğlum nasıl olur? Ben adı Şoray. <laughs>
Bu ilk dizide mi diyorlar Şoray oğlunuz
Nasılsınız? Merhaba.
Evet, bir dizi çekmiş.
olacak? Şimdi Şoray Uzun.
3 yıl falan sürdü bir dizimiz bizim.
Evet.
Şoray oldu.
Evet, 3 sene, 3 sene şöyle geçeyim ben.
Şoray babanın kucağına oturabilirsin.
<laughs> Oturayım.
Gel şöyle mi oturacaksın?
Şoray Uzun 1977'de
Evet.
bir imzalı resim istedin değil mi Cüneyt Arkın'dan?
Şimdi benim Adana'da ömrü hayatımda ilk gittiğim film Kılıç Arslan.
Evet.
Bizanslılar, Cüneyt abi bir mahzenden Osmanlıları kaçırıyor. Bizanslılar da peşinden geliyor. Aslında gidin bir şeye giriyorlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.